Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber Instagram'dan bir takipçimin istemiş olduğu güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler de beğenir ve modeli benimle birlikte denersiniz arkadaşlar. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesi aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Benim elimde böyle bir yazmam vardı. Böyle bir yazmaya modelimizi uygulayacağız. Bu benim model yazmam tabii ki. Model çıkarttığım yazmalarım. İçindeki renklerimden yapacağız. Siz istediğiniz şekilde tabii ki renklendirebilirsiniz. Şu şekilde bir zürafamı yaptım. Zürafa yapımı, püf noktaları nelerdir, nasıl inci gibi güzel zürafa yaparım diye soran arkadaşlar varsa da o da ilk videolarımın arasında mevcut arkadaşlar. Hemen bu kısa bilgileri verdikten sonra yeşil ipimi iğneme takıyorum ve modelimizin araları dağlardan oluşuyor. Minik dağlar. İlk arasıyla başlıyoruz. Burada herhangi bir modelime, pardon zürafama ipimi tutturuyorum. Şöyle alayım. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Aynı zürafa içerisine küçük bir pırpır daha yaptım. Yan taraftaki zürafama batıyorum. Bir yandaki zürafama daha battım ve buradaki pırpırıma geliyorum. Buraya küçük bir pırpır yaptım. Yine tepeye geldiğim noktada burayı ikiledim ve aşağıya iniyorum. Yine aynı şekilde buraya minik bir pırpır daha yapıyorum. Bu dağ modelimizi isterseniz bu şekilde benim gibi ara olarak da kullanabilir ya da farklı bir ara olarak da modelde farklı bir arada yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuraya da geliyorum. Bakın pırpırlarımın üstlerine. Bu modeli aslında daha ayrıntılı olaraktan farklı videolarımda da birkaç kez anlatımını yapmıştım.
Yine şuraya iniyorum. Aşağıdaki pırpırıma indim. İnerken bir tanesini yapmış oluyorum. Şu şekilde buraya bir tane daha yapıp burayı ikilemiş oluyorum arkadaşlar. Aşağıya indim. Aynı zürafa içerisine de yine buraya bir kiprik daha yaparak burayı ikilemiş oldum. Yan taraftaki zürafama battım. Bir yan zürafaya daha geçiyorum. Benim zürafalarım sık olduğu için bu şekilde yaptım. Eğer sizin zürafalarınız biraz daha iri ise birer tane arada zürafa olması yeterli. Yine sadece tek kanatlarını yaparak yukarıya çıkıyorum. Aşağıya inerken de bunları ikileyeceğiz. Burada tepedeyken ikisini de yapıyorum. Şu şekilde. Aşağıya inerken kipriğimin içerisine batıyorum ama ikinci kanadımı şuradaki ip üzerine yapıyorum. İnerken kipriğimin içine kanadımı yukarıya çıkmış olduğum tek ip üzerine. Buraya son bir kiprik daha yapıyorum ve bu şekilde bitiriyorum. Siz isterseniz bu geçişi de yeşil ipinizle devam edebilirsiniz ya da kesip yapabilirsiniz. Buradan hemen şimdi ben 2, 4, 6, 7, 8 tane ayırayım. 2, 4, 6, 8 tane zürafamı ayırıyorum. 9. zürafama tekrar ipimi tutturdum. Çok şık bir model. Ben de gördüğümde çok beğendim. Bir tane zürafamı boş bırakıp ikinci zürafama ip atıp buraya köprüyü oluşturuyorum ve geri geliyorum. İçerisine bir tane boş zürafamı yaptım. Şimdi buraya Çok uzun olmasın ama çok da böyle mini minnak bir pırpır da olmasın. Şu boyutlarda buraya pırpırlarımızı yapıyoruz. Buraya aynı boyutta bu şekilde 12 tane pırpırımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Pırpırımı 12 tane olarak tamamladım. Bir tane daha dağımı yaptım. Modelim daha net, daha şık anlaşılsın diye. Şimdi gelelim çiçek kısmına. Hemen içindeki lila rengimden ipimi takıyorum. Ben çok kopuk kopuk olmasın diye uzun bir ip taktım. İpimi iğnemden iki kez geçirdim hatta. Hemen buradaki ilk pırpırıma ipimi tutturuyorum. İlk başlarda ipiniz uzun olduğu için yapması biraz zor olabilir arkadaşlar ama güzel, şık bir model ortaya çıkar. O yüzden emeksiz yemek olmazmış. Her zürafama pırpırıma batarak minik zürafalar yapıyorum. Şu şekilde. Hepsinin üzerine batıyorum. Zaten tek tek hepsini sırasıyla üzerine bastığımız zaman o da böyle bir yelpaze gibi modelimiz açılıyor. İsterseniz çevirmeden gelebilirsiniz ya da eşarbınızı şu şekilde elinizle çevirin. İlk zürafamın tepesine yine şu şekilde batarak buraya küçük zürafalar yapıyoruz. Çok iri zürafalar yapmayın. Çok da mini minnak olmasın. Yine başa kadar geliyorum. Birazdan başa gelince sayacağız. İpinizi mutlaka öncesinde esnetin arkadaşlar. Özellikle polyester ip kullanıyorsanız.
Polyester iplerde ben genellikle leylak tercih ediyorum. Sıkça sorulan bir soruydu. Onu da cevaplamış olayım. Tekrar şimdi düze geldim. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zürafamız var. İlk zürafamın içerisine geldim. Ve buraya 3 tane kiprik yapıyorum. Şu boyda, çok uzun olmasın. 2 ve 3. Yalnız bu 3 tanenin boylarının birbirine eşit olmasına özen gösterin arkadaşlar. Buraya batıyorum. Hemen yan taraftaki zürafama da battım. Yine burada bakın 2 tane zürafam olmuş oluyor. İçine batarak geriye geldim ve buraya biraz önceki yapmış olduğum pırpırlarımla eşit boyda yine 3 tane pırpır yapıyorum. 3. Hemen yan zürafasına batıyorum. Bir yana daha buradan içeriye geri geldim ve bunun içerisine yine 3 tane yapıyorum. Bunu başa kadar aynı işlemi yaparak tamamlayalım. Bu sıramızı bu şekilde başa kadar gelip tamamlıyoruz. Ve burada kestim ipimi. Yine aynı renkle yapıyorum. Ben aynı renkle yaptım. Siz dilerseniz burada bir renk tonlaması, renk değişimi de yapabilirsiniz. Bana gelen model tek renk olduğu için takipçimin de aklı karışmasın diye yine tek renkle devam ediyorum. Buradaki ilk pırpırıma yine ipimi tutturdum. Yine hepsine bu şekilde batıyorum. Ve burada yine küçük küçük zürafalar oluşturuyorum. Pırpırların üzerlerine battığım boyutla aralarına yapmış olduğum boyutları eşit tutuyorum arkadaşlar.
Birini büyük, bir yerini küçük yaparsanız işiniz çok da düzgün olmaz. Hemen düğümümü açayım oradan. Beni ayrıca sizler de Sevda Sevda Tapramaz olaraktan Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da bana buradaki arkadaşın yapmış olduğu gibi ister model anlatmam istediğiniz herhangi bir modeli gönderebilir ya da herhangi bir sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım inşallah. Burada da yine bakın aynı şekilde geldim. Yine isterseniz çevirmeden ya da tersine çevirip bir kez daha zürafamızı gidiyoruz. Çok büyük değil, çok da kaybolacak şekilde minik zürafalar değil arkadaşlar. Ben bunu başa kadar geleyim. Aynı şekilde gidiyorum zaten. Hemen geliyorum. Burada ikinci sıradaki zürafamı da tamamladım. Buradaki sayım da 17 arkadaşlar. Bu zürafa sayılarınız tek sayı olursa üzerinin çiçek kısımları da denk gelir. O sayıları artırma ya da eksiltme yapmadan aynı sayılarda yapmaya özen gösterelim. Yine döndürdüm. İlk zürafamın içerisine geldim. 2 ve 3. Buraya yine 3 tane pırpırımı yaptım. Yan zürafama geldim hemen. Bir yan zürafama daha tekrar onun içerisine batıyorum ve buraya yine 3 tane pırpırımı yapıyorum.
Pırpırlarınızın boylarını iğne yardımıyla ayarlayıp daha sonra elinizle tutup sabitlerseniz hem birbiriyle eşit hem de düzgün dönmeyen pırpırlarınız olur. Burayı da yine aynı şekilde başa kadar gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde tamamlandı. Hem ütü istemeyen, kalıp gibi duran çok da şık bir model oldu. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte modelimi denersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.